Evet arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Ben videoyu başlatmayı unutmuşum. İki resim arasındaki farkları bul. Fark yok ki burada. Sıfırmış. Ay, çok kolay. Kandıramadım seni. Tişörtte kaç delik var bulabilir misin? Bir kolları, yok iki kolları, üç boynu, dört altı, beş dört, beş altı, yedi sekiz. Arkadaşlar sekiz mi? Evet. Ön arkayı da saydım. Bazen üç boyutlu düşünmelisin. Evet. Çarpmış, toplamamış ki bunlar. Biz toplayalım. Evet. Diğer denklemler hatalıydı. Nasıl yapacağız bunu? E düşüyor. Şöyle bakayım, elimle köprüyü tutayım mı? Gitti. Arkadaşlar tabii siz göremiyorsunuz benim elimle tuttuğumu falan. Yine mi? Evet, geçti. Büyük tehlike atlattık. Arabasına binip kaçma. Ah, geliyor. Hayatını kurtardı. Gazozumu açabilir misin sana zahmet? Açamıyor. Yine sallayacağız mı? Bakayım. Evet. Şimdi bakalım üstüne ne yazacak. Tamam da şimdi tüm asidi kaçtı. Sen iç. Evet. Arkadaşlar. Bu sorunun üstündeki kedi nerede? Tabii ki de. Ha, burada. Burada kedi. Bu sorunun üstündeki kedi. Okumadım. Tüh. Şimdi artı bir ise bir, iki, üç, dört tane. üç, dört. Evet. Demek ki senin gibi bir dahi için çerez bir soruydu. Çok karanlık. Kedimi bulamıyorum.
Evet arkadaşlar. Aydınlattık. Arayüz dineğinin de adına yetişti. Süre bitmeden bitişe ulaş. Süreyi kırarız. Evet. Artık ulaşabiliriz. Yavaş yavaş kaplumbağa ağzıyla ulaştık. Bir dakika. Bu kurallara aykırı değil mi? Davetliler gelmeden hazır olmalıyız. Evet arkadaşlar, bardakları siliyoruz. Arkadaşlar videoyu editlemeden atacağım. Yani ben editsiz gözüksün istiyorum da bu niye temizlenmedi? Heh, şimdi temizlendi. İşte şimdi pırıl pırıllar. Tavşan nerede? Zeytin. Zeytinden göz. Evet. Havuçtan kulak. Onun adı ne bilmiyorum. Bilirsin işte. Ne, ne yersen olsun osundur. Anlamadım, neyse. Mümkün olan en büyük sayıyı elde et. Hiç gerek yok. Üç basamaklı en büyük sayı kaç? dokuz yüz doksan dokuz olduğu için. Bitti. O denklemler ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Lütfen minik Ela'nın susmasına yardımcı ol. Ne yapacağız? Ters, ters çevirince gülüyormuş gibi şey oluyor. Gözyaşları yukarı doğru akıyor arkadaşlar. Telefonu ters, çevir, ters çevirdim. Oh be, nihayet sustu. Hani benim sürpriz çikolatalı, çikolata yumurtam? Arkadaş hangi yumurtayı çikolatalı yumurta yapalım? Hepsini yapalım bence. Hepsi yere aktı. Çok sağ ol. Bana bir çikolata borcum var. Eren'in karnı acıkmış. Lütfen onu doyur. Ee, şimdi sevdi çorbayı arkadaşlar. Eren'in karnı doydu son doydu. Hangi maymun ara hangi maymunu araba tutar? Sallayacağım. Evet, bu maymunu tutuyormuş. Fazla salladın zavallı Charlie. <laughs> Mavi yarışı kazanmak zorunda. Ama nasıl? Nasıl? Mavi yarışı nasıl kazanacak ki?
Arkadaşlar mavi bir türlü kazanamıyor ki. Ne yapacağım? Arkadaşlar. Onun orada ne işi var? Bu hızlı ve öfkeliden bile daha heyecanlıydı. Zavallı kaplumbağaya yardım et. Sal, telefonu salladım arkadaşlar. Ne iyi bir insansın sen. Kırmızı yarışı kazanmalı. Bir dakika. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu kırmızı değil mi? Kırmızı kazandı. Kırmızı kazandı. Hadi her şeyi yakalım. Tabii ki de benim işim olduğu için bu. Evet, yanıyor her şey. Ama tek bir şey yanmıyor. Her şey. Her şey de alev alıyor arkadaşlar. Şimdi işte şimdi her şeyi yaktın. Yaramaz Can sınava çalışmadı ama geçen not alması lazım. Bu kız maşallah onun boynu da boynu değil, zürafa boynu. Can kopya çekmeyi bırakıp derslerini çalışsan iyi olur. Hangi bina depreme dayanıklı sence? Bence yineden sallamak zorundayız. Evet, bu dayanıklıymış. Oradan bir daire satın almak lazım. dokuz tane elmaya ihtiyacımız var. E burada altı tane var. Altının tersi, dokuzun tersi altı. O yüzden aç gözlü olmaya gerek yok. Altı da yeter. Kırmızı rengi seç. Sarı rengi seç. Kırmızıyı seç şimdi de. Arkadaşlar kırmızı renk dedi. Sarı renk dedi. Gözünde, gözünden de bir şey kaçmıyor. Çok dikkat, dikkatlisin. Tebrikler. Tabii ki okumayı unuttum. Sus be. Ben susayım en iyisi. Otobüs buradan nasıl geçer? Şöyle resmi küçültüyormuş gibi küçültsek. Minnacık yapsak. Geçiyor artık ya. Oho, oho. Otobüsün içindekilere ne oldu peki? <laughs> Arkadaşlar ben onu hiç düşünmedim. Ekranda kaç yumurta var? iki, dört, altı, sekiz tane. Değil mi? Bir tane, iki tane, üç tane.
Arkadaşlar bakın şimdi. Şu çocuğun burada ne işi var? Ya çocuğu yumurta sandım. O çocuğun orada ne işi var? Oyunu makasın kazanması gerek. Şimdi. Yok, makas kazanamadı. Şimdi kağıt taşı yer. Makas kağıdı yer. Ve makas kazandı arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bu son oyun. Ee, bu bunun devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve yorumlara yazın bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.